Herkese merhaba, Şok Market'e geldim. ŞOK'ta bu çarşamba neler var? Hadi başlayalım. İlk olarak Akdeniz markasının döküm derin tencere yirmi dört santimetre. Şöyle hardal sarısı bir renk. Şöyle kapağını da takayım. Tutamaç yerleri şöyle çıkıyor, geri takılıyor. Tabi bayağı ağır ama çok güzel. Hani şekil şeması çok güzel, kapağı falan kaliteli. doksan dokuz doksan. Bir de yeşil rengi var. Ve hardal sarısı, iki renk olmak üzere. Paşabahçe'nin şöyle altılı çaya şeklini biz verdik. E, altılı çay bardağı on dört doksan beş, yüz kırk C C ebatı da. Şöyle göstereyim. Yine Paşabahçe'nin desenli çay bardağı var. sekiz parçadan oluşuyor. Üzerindeki yazı hoş sohbet, muhabbet, hararet deniliyor. Bardağı da böyle göstereyim size. Üzerinde şöyle kelimeler geçiyor. sekiz parçadan oluşuyor. yirmi altı doksan beş. Keramika mini tencere. Şöyle kapağını göstereyim. Evet, böyle ebatı da. Ne kadarı? dokuz doksan dokuz, yani on T L. Böyle sarı rengi var. Turuncu renk ve yeşil rengi var. Bunu da şöyle göstereyim. Dikkatli bir şekilde. Bir de böyle yeşili. Çok tatlı ama. on T L. Yine Keramika'nın baharatlık seti üçlü. Keramika kösem diye geçiyor. Üç renkten oluşuyor bunlar da. on beş doksan beş. Burada böyle mutfak aletleri var. Fırça, açacak, soyacak ve çırpacak olmak şartıyla şöyle mini mutfak el aletleri dört doksan dokuz, beş yani her bir ürün. Sadece kırmızı, kırmızı rengi var. Başka renk göremedim. Sos tava çeşitleri on iki santimetre. Değişik renkler. Ebatları böyle on üç doksan beş. Bir de bu modeli var. Derin olan modeli. Yeşil ve pembe kalmış. Aynı fiyat on üç doksan beş. Çelik, kepçe ve kevgir çeşitleri. İki çeşit gelmiş. on dört doksan beş bunlarda. Çelik nihale dokuz doksan dokuz, on T L.
Titiz markasının Titiz deterjan hazneli bulaşık fırçası. Renkleri mevcut. beş doksan dokuz yani altı T L. Gri rengi, değişik renkler mevcut. Ve üçlü ördek, oyuncak ördekler, banyo oyuncağı şöyle üçlü filesinde iki tane yavru, biri anne, on dört doksan beş. Paşabahçe'nin şöyle ayaklı sunumluk kase ama fiyatını göremedim ben. on dokuz doksan da olabilir ama net bir şey diyemiyorum. Ee, baktım fiyatını göremedim ama bu da ürünler arasında mevcut. Onu belirtmek istedim. Bir de şöyle cam tuzluk ve şöyle arkada baharatlık Titiz markasının tuzluk ve baharat çeşitleri iki elli kuruş. Gri ve mavi kapaklarından oluşuyor. Şöyle. Yine Titiz markasının yoğurt kabı, kaşığı da yanında altı T L. Tezgah üstü çöp kovası. Bir pembe rengi kalmış. on T L. Böyle pudra pembesi tezgah üstü çöp kovası. Sanki şura tam bozulmuş sanki. Şurada evet puzzle binli menüye puzzle binli bin parçadan oluşuyor, on dokuz doksan beş. Go Kedi'nin parmak boyası altı farklı renkten oluşuyor, on dört doksan beş, altı çarpı kırk gram ebatında. Ve burada da kadın peluş çorapları var. Şöyle gördüğünüz gibi farklı renkten beyazı, pembesi, grisi sekiz T L, yedi doksan dokuz, sekiz T L. Go Kedi'nin oyuncak ütü masası on iki doksan beş. Evet şöyle göstereyim. İçinde ütüsü var. Onu da göstermek istedim. Filesini açamıyoruz. Şöyle göstereyim. Evet ütüsü var. Mor renk. Masası da böyle pembiş pembiş. Bir de Go Kedi'nin şöyle temizlik seti var. Evet kovası ve viledası. O da on bir doksan beş. Klasik erkek ayakkabısı var. kırk dokuz doksan beş. Numara aralığı e, bir bakayım. Evet numara aralığı da kırk ve kırk dört arası var.
Döküm kek kalıbı şöyle şekli altmış dört doksan. İçinde göstereyim. Evet, şöyle iki renkten oluşuyor. Gold ve kahverengiden. Ölçüsüne de bakıyorum. iki yüz elli yüz on milim şeklinde iç hacmi. Şurada da ayakkabı çeşitleri var. Erkek outdoor ayakkabı kırk beşe, erkek halı saha. Şunlar yani. Evet, otuz dokuz doksan beş. Işıklı çocuk çizme otuz iki doksan beş. Gri ve mavi rengi var. Bunlar geçen haftadan kalan sanırım. Kadın kasuel otuz doksan, otuz dokuz doksan beş ve bir de erkek kasuel, o da otuz dokuz doksan beş. Burada gezer kadın terlik var. on dört doksan beş. Şöyle içeri terliği var. on dokuz doksan beş. Kahverengi, mavi rengi de mevcut. Royal markasının banyo havlusu on iki doksan beş, yetmişe yüz kırk santimetre ebatında. Farklı renkleri var. Geçen haftadan kalan Vesot T V battaniyesi kalmış. iki tane. otuz dört doksan beş kahverengi ve bir de burada pembiş olanı. Vileda markasının şöyle mop yedek parçası var. on dokuz doksan beş. Şöyle geçen haftadan kalan birkaç parçayı da göstermek istiyorum. Çok hoşuma giden. Paşabahçe'nin şöyle şef saklama kabı, karıştırma kabı olarak iki bin beş yüz C C. Gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gitti şöyle kapağı. on dokuz doksan beş fiyatı da uygun gerçekten. Kasede bayağı büyük. Yine Paşabahçe'nin borcam güveç kabı on bir doksan beş. Paşabahçe'nin yine ölçü kabı on dört doksan beş, bin milim. Bunlar geçen haftadan kalan ürünler. Yakınınızda şok varsa, ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Şöyle Keramika'nın on altı parça yemek takımı var. Ee, o da çok güzel, yeşil ve sarı olanı kalmış. seksen dokuz T L. Güzel de görünüyor gerçekten. İçini açamıyoruz. Ee, bantlı. Şöyle göstereyim size. Bir de şöyle yine Paşabahçe'nin ikonik matara bir litre olanı var. Ee, on T L. Yarım litresi de sekiz T L. Paşabahçe'nin Snowbox saklama kabı iki yüz yetmiş beş C C beş T L. Şöyle Luminarc, Luminarc markasının şöyle bir, e, yemek seti var ama tekli alabiliyorsunuz. Şöyle servis tabağı beş elli kuruş. Şöyle kasesi de beş elli kuruş. Bir de böyle pasta tabağı var. Aynı şekilde her biri beş elli kuruş.
Tabu markasının böyle bir kesme tahtası, sunum tahtası var. on dokuz doksan beş. Şöyle bir kase kalmış. Kare salata kasesi. İçi böyle desenli, dokuz T L. Ve yine Paşabahçe. Paşabahçe'nin ürünlerini gerçekten ben çok seviyorum. Paşabahçe Generasyon kase otuz santimetre on dört doksan beş. Kütahya Porselen'in böyle bir pasta tabağı kalmış sadece. Altın yıldızlı tabak deniliyor. sekiz T L tanesi. Evet, ŞOK'ta bu çarşamba haftanın fırsatlarında bunlar vardı. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.